Merhaba arkadaşlar. Bugün tatilin bilmem kaçıncı günü. Sabah 11 civarı. Hava oldukça soğuk. Şimdi tramvay bekliyorum. Tramvayla şehir turuna çıkacağım. Şehir turuna. Rastgele bineceğim. Bakalım nereye kadar gideceğiz bilmiyorum. Bugün tek başıma gezeceğim. Rahat rahat. O şekilde program yaptım. Plan yaptım. Bilmiyorum kartlı mı, paralı mı? Paralı olduğunu söyledi arkadaşlar. <laughs> Nasıl olacak bilmiyorum. Bakalım. Böyle bekliyoruz. Bak bir tane geldi mesela. Trolleybüs diyorlar. Trolleybüs. Ne demekse. Biz burada binip sağdan devam edeceğiz seyahatimize. Bakalım nereden ineceğiz, nelerle karşılaşacağız bilmiyorum. Bugün farklı bir soğuk var. Şurada başkentin olimpik stadı var. Sonra bir göstereceğim bir ara. Güzel bir stat yapmışlar. Görüşmek üzere. Karşı taraf otobüslerin ve tramvayların son durağı. Yani benim bulunduğum durak ikinci durak sayılır. Şu an trolleybüs geldi. Bineceğiz. Bakalım nereye gideceğiz. Evet. Arka kapıdan biniyoruz. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar. Şu an trolleybüsteyiz. Yaklaşık 15 dakika falan oldu bineli. Trolleybüslerin kullananlar, işte makinistler. Burada çoğunlukla bayanlar. Bayanlar kullanıyor. Kart okutarak, şuraya kart okutarak biniyorsun. <laughs> Ben hiçbir şey okutmadım. Para falan da vermedik. Gidiyoruz bakalım. Trolleybüsler ne otobüs ne tramvay. İkisinin karışımı bir araç, öyle diyelim. 400 volt akım üzerinde çalışan, elektrik motoruyla çalışan, gaz pedalı ve debriyaj olmayan enteresan bir makine. Güzel makine. Eski püskü ama fena değil yani. Biraz sallanıyor. Elektrik bilgimiz var da oradan biliyorum yani.
Güzel yani, güzel. Melek, bebek, çoluk çocuk oturmuşlar. Gençler çoğu öğrenciler. Çoğu kart okutmadı. <laughs> Kaçak bindiler benim gibi. <laughs> Gidiyoruz bakalım. İhtiyarlar okutuyor şuna. Tabii ihtiyarlar korkuyor. Ölecek ya onlar. Gençler ölmeyecek. Onlar okutmuyorlar. Paraları yok onların. Ben de turistim. İşte bana bakıp duruyor. Ne bakıyorlar? Abi maske takan falan yok. Burası çok serbest. Böyle geziyorsun maskesiz. Şu geçen video çektiğim yere geldik. Şimdi karşıya geçeceğiz. Bundan sonrası yavaş yavaş çarşı merkezinin dışına doğru çıkıyoruz. Bayağı uzakmış ya. Akşam kız gösterdi haritada da. Dedim beni bana bırak bugün. Bir gezmek istiyorum. Bak la şunlara bak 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 bak. Enteresan şeyler var la burada. Cincir gibi. Neyse. Dedim bugün beni bana bırak, gezmek istiyorum biraz. Dedim yakamdan düş. Öyle dedik işte, sabah ayrıldık, vedalaştık. <laughs> Vedalaştık bir günlüğüne. Güzel güzel. Makinistler karı. Yani hatun, devuşkiler. Çok sevdim bunu. Çok çok güzel. Temiz ortam, güzel. Ondan sonra tabii durağa geldiğinde diyor ki işte falanca durağa geldik diyor. <laughs> Ben bizi kim anlamıyorum. Özgürlük Meydanı. Evet, buradan gidiyoruz. Tarih yapıları görüyorsunuz abi. Her taraf tarih kokuyor. Yani ben şu anda 1920'lerde 30'larda geziyorum. Abi. Mis. Hızlı da gidiyor ha. Bayağı hızlı gidiyor. Bayağı hızlı gidiyor. Evet sevgili dostlar. Abi şu kız hoşuma gitti ya. Bununla mı gezsek, ne yapsak bugün? Vallahi baksana. Ablam bana arkanı dönmüyor ya. Neyse şaka bir tarafa da gidiyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Yolculuğa devam ediyoruz. Gitgide şehrin dışına çıkmaya başladık. Şehrin dışına çıkmaya başladık. Minsk'in, başkentin.
Trolleybüste çok fazla kişi kalmadı. Herhalde bu gidişte bir ben kalacağım. <laughs> Abi benim aklım hala bilette. <laughs> Para vermedik, bilet almadık. Kız da mesaj atıyor ikide bir. Viber'de. Viber kullanıyorlar ya bunlar. WhatsApp'a karşılar. WhatsApp'a Amerika'ya karşılar, McDonald's'tan çıkmıyorlar. Viber'den mesaj atıyor bana, diyor ki 70 kopek ver. Paranın adı da kopek. Dedim ne 70 kopek oğlum. <laughs> Bende bozuk yok ki. Hepsini dün şeye verdim. Birkaç gün önce. Şu gitar çalan çocuk vardı ya galiba sanatçı. Abi çok gürültü var ya. Bunları değiştiremeyiz. Bütün bozuk paramızı gitar çalan çocuğa verdik abi. Metronun altında. Onun için ben para falan bozamam yani. Kağıt para dursun. Ne zaman istedi <laughs> çıkartır veririm. <laughs> Abi biz elçiyiz, elçiyiz. Memleketi temsilen geldik buraya. Onun için elçiye zeval olmaz. Bak ne yazıyor bu? Pasaport okutma diyor. Buraya kart okutuyorlar. Kart okuttuktan sonra rahat rahat seyahat ediyorsun. Kimse kalmadı abi. 3, 6, 9. 9-10 kişi kaldı bak. Gitgide herkes iniyor. Merkeze çıktı mı tarihi yapılar biraz daha azalıyor. Daha böyle yeni binalar, yeni yapılar. Bakalım nereye gidecek bilmiyorum yani. Gidiyoruz. Hava da yağmurlu. Az yağmurlu. Şimdi diyorum ki şurada insem yürüsem çatı matı da yok. Yağmura yakalanırsak sığınacak bir yer de yok. Merhaba sevgili dostlar. Son durağa geldik. Yarım saat sürmedi ya. Yani ortalama yarım saat işte. 25 dakika. Şimdi bekliyoruz. Kimse kalmadı. Bomboş. Bir tane ihtiyar teyze bindi. Babuşki. Söylemeyelim sesini. Babuşki. Dedim son durak buraya. Daha dedi. Makinist de uyuyor. <laughs> Kadın kafayı vurdu uyudu. <laughs> Yattı böyle. Allah Allah. Ben zannettim ilçeye falan gideceğiz böyle gide gide. Abi çabuk bitti ya seyahat. Seyahat çabuk bitti abi. Neyse şimdi biz buradan döneceğiz. Aynı yere geri gideceğiz de. Bir yere gözüme kestirdim, oradan inip çay may içmem lazım.
Yani diyor ki 5 dakika sonra kalkacağız. Bak. Biliyor musun? Bak şimdi size bir şey göstereceğim. Sevgili dostlar, ben bu Belarus'u seviyorum abi. Niye seviyorum? Yani boşuna seviyorum demiyorum. Bildiğim var la. Burada bir adet var. Şimdi paran yok. Veya işte bir şekilde bindin tramvaya veya otobüse. Burada böyle kağıt paralar geçiyor. Kağıt kuponlar geçiyor. Kopek derler. 70 kopek. Yani işte 50 kuruşun biraz altında alıyorsun. Öyle söyleyeyim. Şimdi buraya gelenler de anlatmıştı. Ben de araştırmıştım. Senden önce binenler bu kuponu ne yapıyor biliyor musun? Camın kenarına koyuyor. Daha sonra gelenler onu kullansın diye. Bak. Çok güzel bir mantık. Ben de rastgele gittim. Yani içerisi boşaldı. Herkes indi. Aşağı indim. Yukarı çıktım. Baktım. Makinist bir şey demiyor. <laughs> Makinist bir şey demiyor. En arkaya oturdum. Abi insanlar bir anda dışarı çıkıp ortalık boşalınca şunu gördüm bak. Görüyor değil mi? Adam bir tanesi bırakmış bunu. Allah razı olsun. Ne yapıyor bunu Mustafa kardeşiniz? Alacak. Bunu soran olursa atacağım. Yoksa hatıra saklayacağım. <laughs> Hakikaten ya. Çok enteresan ha. Abi çok güzel. Buraya bırakmış adam. Bak buraya bırakmış. Tamam mı? Biri gelir alır kullanır diye. Güzel güzel abi. Ben diyorum siz inanmıyorsunuz. Bunlar eğitimli adamlar. Görgülü adamlar. Ha bu olmasaydı ne olurdu? Bana kimse bir şey sormazdı. Çünkü benimle beraber buraya binip trolleybüse binen bir sürü insan olur. Bak mesela bu ablamız. Ha, cebinden çıkarıyor. Bu okutacak. Yani bunu makineye atıyorsun, cırt içine düşüyor. Abi çok güzel. Şimdi geri gidiyoruz. Geri gidiyoruz. Ondan sonra da Mustafa kardeşiniz videolara devam edecek. Şu manzaraya baksana Allah'ını seversen. Abi seyahat böyle bir şey işte. Seyahate çıktığın zaman ne olacak, ne bitecek, neyle karşılaşacaksın bilmiyorsun. Her yerin bir alışkanlığı var, kültürü var. Anlatabildim mi? Bak konuşuyorum abi. Kameraya bastım mı her şeye konuşuyorum. Acun Firerday geçtik amına koyayım. Şoray uzun yolda vardı ya abi. Vır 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 konuşurdu ya sürekli. Onu mu kırandık, ne oldu? Abi tramvaya bindin mi? Arabaya, otobüse, uçağa. Ya neyle karşılaşacağını bilmiyorsun yani. Tabii. Bak içeride yolcular indi mesela son durak. 3-5 kişi kalmıştı. Biraz ilerledim, dedim ki ya işte makinistle konuşayım falan dedim. Hani kafayı arkaya yaslamış, gözleri kapatmış. Yorgun tabii kadın, belki 10 saat çalışıyor abi. Kadın. Belki 45-50 yaşlarında.
Kadınlara da üzülüyorum bu konuda yani. Bakmayın, bu arada şimdi bakmayın. Hatunlara kızıyor da üzülüyorum bir taraftan. Onun için geri döndüm, şöyle sağa sola bakarken, kontrol ederken işte bu bileti buldum. Bak. Arkadaşım biri bırakmış. Allah razı olsun abi. Cennetlik. Ne diyek? Adam var. İpneli geliyor. Adam var bak. Biletini bırakıyor. Başkası kullansın. Bizim için büyük şeyler abi. Biz seviyoruz böyle şeyleri. Biz de yaparız. Memlekette olsa biz de yaparız. Ya bizde elektronik kart geçerli. Bizde elektronik kart geçerli olduğu için öyle bir şey yapamıyorsun. Böyle gidiyoruz. Geri gidiyoruz abi. Geri gidiyoruz. Tecrübe oldu. Yani ne kaybettik? Bir şey kaybetmedik. Hızlı da gidiyor ha vallahi. Kerata hızlı gidiyor. Sallanıyor mallanıyor ama hızlı gidiyor. Bir dakika bir şey göstereceğim. Bunu buradan atıyorsun bak bak bak. Bunu böyle attı mı dıt gidiyor. Ben atmayacağım abi. Bunu hatıra saklayacağım. Bak 70 kopek. Benim için büyük bir şey. Hatıra. Pasaportun arasına koyacağım. Soran olursa gösteririm. Aha da bilet. Abi kadın nüfus çok. Ve bunların çoğu ihtiyar. Ve o hallerinde çalışıyorlar. Alışverişe çıkıyorlar. Çoluğu, çocuğu, belik, bebek, torun, tombalak hepsi babaannelerine bakıyorlar. Burada aile yapıları kuvvetli abi. Bir dakika elim üşüdü. Kafam da üşüdü de. Burada aile yapıları kuvvetli abi. Vallahi bu konuda bize benziyorlar. İyiler. Ostorotna, Ostorotna ezberledim. <laughs> Durağın adı Ostorotna. Buraya gelince öyle diyor. Aile yapıları kuvvetli abi. Tamam mı? Babuşkiler, deduşkiler çalışan kızlarına, çocuklarına bakıyorlar, ilgileniyorlar. Hafta sonları evlerine gidiyorlar, yemeklerini yapıyorlar. La çok sallanıyor bu ya. Öyle bizdeki gibi abi. Yemek yemek. Ben şimdi bu Petersburg kasabasından geldim yani. Haber altından. Abi gelirken hep böyle ihtiyar karılar bizim babaanneler gibi çantalarına doldurmuşlar yiyecek içecek. Böyle konserve monserve. Abi 3,5 saatlik uzaklıkta. Küçük bir kasaba. Ondan sonra işte burada çalışan kızlar mızlar var. Anladım ben, konuşuyorlar. Onlara yiyecek getiriyorlar. Hafta sonu geldiler zaten buraya. <laughs> Cumartesi pazar gelmiştim ya, polis çevirdi beni. Bak görüyor musun? Babuşki torununu gezdiriyor bak.
Torununu gezdiriyor abi. Niye? Kızı çalışıyor bunun. Biliyor musun? Bunun kızı çalışıyor, oğlu çalışıyor, damadı çalışıyor. İşte bu da böyle çocukları gezdiriyor, bakıyor. Yani onların iş yükünü hafifletiyor. Tabii. Abicim, kadınlar vefakar ve cefakar. El sallıyor bak. Bana sallamıyor. <laughs> Babuşkaya sallıyor. Babaanneler olmasa, anneanneler olmasa var ya, bizler bu dünyada yaşayamayız. Evin yolunu bulamayız. Çalışan insanlar olarak. Ha bende kalmadı öyle şeyler de. Bizim toplumumuza ihtiyar kesimi de azalıyor artık. Hep köye çekiliyorlar. Şehir hayatlarına alışamıyorlar. Ondan sonra yeni nesil kuşak, hani Türk hatunları var ya, onlar da istemiyorlar. Evlenince diyor ki ben tek başıma kalacağım kocamla beraber. Kalırsın 2 sene sonra şutluyorsun adamı. Torun tombalak ortada kalıyor. Onlara sahip çıkmak lazım abi, ihtiyarlara. Tabii. Onlar cennetlik abi. Onların duasıyla cennete gireceğiz. Neyse duygusala bağlamayak şimdi. <laughs> Duygusala bağlamayak. Nihat Hatipoğlu gibi oldu. Şimdi ihtiyarı görünce üzüldüm ben yani. Bak soğukla beni bebeğe gezdiriyor. Durumları böyle. Elim üşüdü. Şu tarafa geçecek biraz daha. Tramvayın en arkasındayım. <laughs> En arkasındayım tramvayın. Böyle baka baka gidiyorum abi. İzleye izleye gidiyorum. Tabii. Mis. Bak. Tramvay, yani tramvay eski ama elektronik sistem de var. Abi taş taş bunlar var ya. Bunlar kırılmaz, yakılmaz, yıkılmaz. Tabii ben yeni nesil tramvay, metro bunları sevmiyorum abi. Alışamadım bir türlü. Valla bana böyle demir yığını olacak. Konya'da vardı eskiden. Onlar da kaldırdılar. Yeni gelenler de sevmedim. Eskişehir'dekiler fena değil. Kayseri'dekiler, İstanbul'dakiler güzel. Ankara zaten güzel. Ya böyle demir yığını olacak, sağlam olacak, tamam mı? Fazla böyle içini böyle geniş pencereleri olacak. İzleyeceksin böyle, izleyeceksin. Pencerelerini yapıyorlar küçücük küçücük. Ondan sonra millet bunalıyor, daralıyor içeri. Şöyle yapak lan. Ya biz servis çubuğu alamadık ya. Bilmiyoruz ki abi, burası Ankara'nın ulusu değil ki. <laughs> Ankara'da olsaydı ya da İstanbul Eminönü. Lan İstanbul'a koyayım ya. İstanbul Eminönü Doğu Pazarı var. Orada ben çok aldım böyle şeyler telefon işi yaparken. Nereden nereye bağladık. Abi gidiyoruz. Manzara çok güzel bak. Tekrar göstereyim abi.
Bu kardeşiniz bu manzarayı izleye izleye gidiyor işte. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece. Aşık Veysel, Allah rahmet eylesin ya. Neler yazmış adam. Mahzuni Şerif, Aşık Veysel. Abi çarpacaksın la, yavaş la biraz. Skoda'ya biniyor. Zaten araba gibi. <clears throat> Burada Mercedes az, BMW az. Niye az bilmedim. Bilmiyorum. Audi çok, Skoda çok. Renault zaten Allah'ın emri. Daewoo çok, Daewoo. Abi polis arabaları var, hep Daewoo. Bunlar Çin'le kanka ya. Pardon, Rusya'yla kanka burası. Rusya Çin'le kanka. Şangay üçlüsü var ya la, Şangay üçlüsü ha. <laughs> Bunlar Şangay üçlüsünde tek yumruk. Yani komünist ya bunlar. Eski komünist. Çin komünist. Rusya eski komünist. Ondan sonra bakmayın Hristiyan Hristiyan da bunlar mantık komünist yani. Amerika'ya karşı da Avrupa'ya karşı da blok oluşturuyorlar bunlar. Biz de arasına böyle gireceğiz diye nazlanıyoruz ya. Böyle Şangay üçlüsü. İşte Rusya'nın da böyle yavru vatanı var, Belarus gibi. Kırım mırım, oralar buralar şuralar. Bazı Türk devletleri, Kırgızistan falan. Oraya da bu kültürler hakim. Yani Çin kültürü, Rus kültürü hakim. Çin'de mallarını satıyor. Burada işte Daewoo çok. Telefonlarda Xiaomi, Huawei bayağı çok. Samsung var ya, ben Samsung çok fazla görmedim. iPhone zaten Allah'ın emri. Bayağı hızlandı ha valla. Nereden baksan 70'ine falan gidiyor. Yoldan falan çıkmasın lan bu. Var ya. Ablam var ya, hızlı hızlı yemin ediyorum. Ayrıca için buralar tabii Çin kendi mallarını satmış doğal olarak. Bak işte. Ben çok az Volkswagen görüyorum. Çok az. Opel, Volkswagen. Nissan çok, Nissan. Abi Nissan çok. Neyse bu konuyu da geçecek. Bilet falan soran yok hala. Kamera falan da yok, iyi. Kamera falan da yok. Abi ilk işim bu köpek ne demek onu soracağım abi. Köpek.
Yani lira da geç değil mi? Kopek mi? Hepsine ruble de geç. Vallahi durumlar böyle arkadaşlar. İnmek istemiyorum çünkü dışarı biraz yağmurlu. Çatı matı da yok. Böyle kalırım ortada. Türkçe bilmiyorlar ya şimdi, dinliyorlar beni. Bak şunlar güzelmiş ya. Baksana abi. Hemen arkalarını döndüler abi, utandılar. <laughs> Kamerayı çevirdim ya, arkasını döndü. Tabii tabii bak geliyorlar. Tabii. El sallayacağım şimdi. Beraber el sallayak. Seneye gelirsiniz. Bak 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 bak. Abine el salla abine. Abi deme lazım olur. Siz seneye gelirsiniz. <laughs> Antalya Kemer'e sahilde görüşürüz. <laughs> Sizi kovmazsam oradan. Gel ablam gel. Biz ihtiyarlara saygı duyarız. Gel bakalım. Vay anasını. Şu kız <laughs> güzelmiş. Bak abi. Tam benim tipim ya. Vay anasını. Böyle okumuş tipler olur ya veya çalışan tipler. Böyle takım elbise giymiş, cizmeli mizmeli, çantalı. Hayır, efendi abi bunlar çoğu okumuş. Vallahi bizi buradan evlenek. Beni izliyorsunuz değil mi? Buradan acilen evlenek biz. Aşağı geçmiyorum, yemin ediyorum, gerçek söylüyorum ya. Oh. Xiaomi kullanıyor ha. Benim eski telefonum. <laughs> Kırdım attım. Arkadaşa verdim. Arkadaşa verdim. Xiaomi telefon mu lan? Ama ucuz abi, ucuz. Burada ucuz. Elektronik şeyler burada ucuz. Kablosuz kulaklık falan baktım bayağı iyi. Dolarla molarla bizdekilere 300-400 lira daha ucuz. Çok iyi. Para olsaydı alacaktım. Valla ne diyorum biliyor musun? Şu cebe koyak ya. Bilet esprisi de geçti artık. Ne diyorum biliyor musun? Şöyle şuraya koyacaksın abi. Şöyle çekeceksin. Hadi güle güle. Bunları kaçıracaksın abi. <laughs> Bunları Türkiye'ye kaçıracaksın. Türkiye'ye kaçıracaksın bunları. Mesela bir telefonu birine versek de bir montunu düzeltsek ya.
Şunu tutsa biri. Üşüdüm abi. Kafam mafam üşüdü. Kafam mafam üşüdü. Çok güzel abi. Gidiyoruz gidiyoruz. İyi fena. Şehre. Çarşıya yaklaştık abi. Ben de şu konuşmalarımı düzeltmem lazım artık. Yemin ediyorum bak ya. Şehir nedir lan? Abi şehir merkezine yaklaştık. Yaklaştık. Çay içeceğim çay. Sessiz ol. Herkes sessiz. Herkes sessiz. Çay içeceğim çay. Çaysızım. Şunu birine verip telefonu montu çekmem lazım. Dostlar böyle gidiyoruz işte bakalım. Seyahatimiz tüm hızıyla devam ediyor. İzlemeye devam edin. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Şu montun önünü çekeyim, kalkayım, şakbayı giyeyim. Ondan sonra biraz sonra ineceğim zaten. Orada görüşürüz.